Ben ileride çok meşhur olmak istiyorum diyordu. Bütün Türkiye'de kılınan cenaze namazları, on binlerce hatimler ve daha sonra şunu sordum kendi kendime. Yani Kaan ne yapsaydın da bu kadar meşhur olabilirdin sorusunu kendi kendime sordum.
Gerçekten onların şehadet bana şunu hatırlattı, anlattı yani. O gün cenazede. En değerli zenginlik şuymuş abi. Senin Allah için seven kardeşlerin olması.
O arabaya bindiklerinde her birisi ayrı bir kurumdaydı. Ve bu arkadaşlarımız rahmetli olduktan sonra arkalarından taziye yazanların, mesaj gönderenlerin sadece kendi camialarına yakın kişiler olmadığını da biz görmüş olduk. Birleştirici bir unsur oldu bu arkadaşlarımızın vefatları, şehadetleri.
Kaan'la iki bin on altı yılında e, Üsküdar Genç İHH'da tanıştık. E, aslında biz, bizim hikayemiz e, dört kişi başladı. Kaan, ben, Ali ve Kubilay. Dördümüz de Kastamonluyuz, dördümüz de Üsküdarlıyız. E, yani orada biz yaklaşık bir sene, iki sene e, görev aldık Üsküdar Genç İHH'da. Sonra Yusuf Çiçek abimiz bizi İstanbul Genç İHH'ya aldı. Bu zamana kadar birlikteydik. Şu anda bir kişi eksildi ama üç kişi devam ediyoruz.
Kaan'ı hafızamda böyle canlandırırken en önemli özelliklerinden birisi çok nezaketli bir insandı. Çok nezaket sahibiydi. Özellikle İstanbul Genç Ağa'da iki yıl eğitim birimi sorumluluğu yaptı. Bu süreç zarfında birçok konuşmacıyla, birçok hatiple muhatap oldu ve hepsinden de ilgili bize geri dönüşlerde çok nazik, çok kibar bir arkadaş olarak tarif ediliyordu. Gerçekten de bizim aramızda da böyle bir Kaan'ın önü, yönü vardı ve bu yönünü hep ön plana çıkarırdı. Yine çok sempatik bir arkadaştı. Özellikle Üsküdar Genç Ağa'da görev yaparken liselere dolaşıyordu. Lisedeki arkadaşlarla iletişim kuruyordu ve bu iletişimde çok farklı görüşteki liseli arkadaşları kazanabiliyordu. Çünkü bu sempatikliğiyle, güler yüzüyle insanları etkileyebiliyordu.
E, merhameti olan, sevecen, zorluklara karşı mücadele etmesini bilen, dünya ve ahiret dengesini tutabilen, sadece kendi istikbalini düşünen değil ama aynı zamanda da etrafındaki insanlara faydalı olmak için çalışan bir yapıdaydı kendisi. Ee, okuduğu bölüm, mesleği ve çalışma alanı itibariyle daha farklı alanlarda, daha iyi şartlarda belki e, kendisine bir çalışma imkanı, ortamı oluşturabilirdi. Buna da durumu çok müsaitti. Ama o zamanını e, bu şekilde değerlendirmeyi tercih etmedi. Zamanının bir kısmını hayır çalışmalarına adadı. Zamanının bir kısmını eğitime adadı ki yüksek lisansına devam ediyordu aynı zamanda. Ve zamanının bir kısmını da işine adadı. Bu yirmi dört saatini çok planlı bir şekilde kullanabilen, her alanla ilgili çalışma ve gayreti olan bir kardeşimizdi Kaan Tığlı.
Samimiyetiyle, gayretiyle, arkadaşlara abiliğiyle bildiğim o kadar genç kardeş var ki cenazede de hizmet eden kardeşlerimiz vardı. Hepsiyle birebir ilgilendi. Bazılarını üniversiteye kazandırdı. Bazılarının dertlerini dinledi, abilik yaptı. Bazılarına matematik dersi verdi, bazılarına felsefe dersi verdi. Ve hepsinin birebir bir abisi oldu.
Kubilay aradı beni. E, saat on civarıydı işte. E, trafik kazası ilk başta. Sonra e, bir saat sonra, e, on dakika sonra tekrar aradı. Dedi vefat dedi. Aldı beni sonra, sonra Kubilay. İlk başta inanamadım. İnanın e, yani Bursa'daki adli tıpta onları İstanbul'a götürmek için arabaya bindiğimizde e, o zaman farkına vardım. Yani o zamana kadar inanmadım. Yani Murat da Kaan da çıkıp gelecekler zannettim. Yani hatta Bursa'dan İstanbul'a biz konvoy olduk. Arkadan takip ettik cenaze aracını. Yani orada bile e, gemiye bindik. O gemide hani kalkacaklardı o arabadan ve bize hani gelecekler, yine şaka yapacaklardı. Neşeli halleri e, sergileyeceklerdi.
Bizim de medya işlerimizle ilgilenen bir kardeşimiz var. O da o arabaya beşinci kişi olarak binip video çekmeye gidecekti. Arabadaki bir kardeşimiz, Muratcan kardeşimiz. O arkadaşımıza diyor ki tamam sen gelme, yorulma, ben gece gelip senden kameraları alayım. Sen başka işlerle ilgilenirsin. Ve o, o da o arabaya binemiyor. Ve burada baktığımız zaman o dört kişi gerçekten o arabada toparlandı, toplandığını görüyoruz. Ve bunun da dördünün de hikayesini düşündüğümüz zaman, sevdiklerinden dinlediğimiz zaman Rabbine olan sevgilerinden, samimiyetlerinden ve heyecanlarından olduğunu anlıyorum ben.
O arabaya bindiklerinde her birisi ayrı bir kurumdaydı. Ve bu arkadaşlarımız rahmetli olduktan sonra arkalarından taziye yazanların, mesaj gönderenlerin sadece kendi camialarına yakın kişiler olmadığını da biz görmüş olduk. Birleştirici bir unsur oldu bu arkadaşlarımızın vefatları, şehadetleri. İsim zikretmeyeceğim ama bizim çok belki düşünemeyeceğimiz yerlerden, sadece ideolojik anlamda söylemiyorum, uluslararası anlamda da farklı ülkelerden, farklı kurumlardan taziye mesajları geldi bu kardeşlerimize. Bu çok önemli bir mesajdır. Bunu iyi yorumlamak lazım. Müslüman e, zihni açık olması lazım, iletişime açık olması lazım. Etrafındaki insanların kendisinde dirilebilme ihtimalini kesinlikle aklından çıkarmaması lazım. Bu çok önemli bir mesajdı arkadaşlardan verilen.
Kaan çok çalışkan biriydi. Çok hırslı biriydi. Hiç kin beslemezdi bir insana. Yani siz bir tartışsaydınız sonra o kin beslemezdi yani. Affederdi onu. Gençleri çok severdi. Bir işi kafasına koysa onu yapardı. Ve en iyisini yapmaya çalışırdı. Filistin mitingi düzenlemiştik biz İstanbul'da. Fatih'te buluşmuştuk. Orayı dolduramamıştık Fatih avlusunu. Ve o gün demişti, ben bu avluyu dolduracağım demişti. Bir sonraki programda bu avluyu dolduracağım demişti. Allah hamdolsun o dediğinde yaptı.
Türk Telekom'da çalışıyordu. Aynı zamanda yüksek lisans yapıyordu. Aynı zamanda üniversitedeki çap derslerini, normal bölümünden mezun olmuştu ve çap derslerini veriyordu. Ve aynı zamanda da İstanbul gibi bir ilin Genç İHH Başkanlığı görevini yürütmeye çalışıyordu. Hakikaten e, yani çok zor şeyleri aynı anda yapmaya çalışıyordu ve bunları da elhamdülillah başarabiliyordu.
Ya bu aslında hem kendisinde var olan bir yeteneğin bir tezahürüydü. Hem de yine kendisini bu tarz çalışmalarda vermiş olduğu bir fedakarlığın bir yansımasıydı aslında. Ciddi fedakarlık yapıyordu. Sabah beşte altıda kalkıyordu, zaman zaman gece on bire on ikiye kadar çalışıyordu. Bütün bu saydığımız alanlardaki işleri yetiştirmek için işinde de başarılıydı. Genç ağ çalışmalarında da başarılıydı. Eğitiminde de başarılıydı. Yüksek lisans yapıyordu ve kendi aile yaşantısında da başarılı bir insandı.
Çalışmalardan öte bir abi kardeş yakınlığı içerisinde oldu bizim hukukumuz. Tabii bu bizden ziyade Kaan'ın yaklaşımı ile ilgili bir durumuydu. Kendisi çok sıcakkanlı, çok çabuk kaynaşabilen insanlarla bir yapıya sahipti. Yüzünden tebessüm hiç eksik olmazdı. Bu vesileyle de açıkçası çok sıkı bir iletişimimiz olmuştu kendisiyle.
Ben dedi inşallah manevi eğitim kampları yapacağım dedi. Vefatından sonraki hafta aslında İstanbul Genç İHH'nın manevi bir eğitim kampı olacaktı. Ben dedi gençleri yeniden toparlayacağım dedi. Teker teker görüşeceğim dedi tüm gençlerle.
Biz mesela işte kardeşimiz deriz ekibimiz, komisyon altındaki, ama Kaan evladım derdi onlara. Yani onun eğitim sorumlusuydu. Sonra başkanlıktan önce eğitim sorumlusuydu. O eğitim birimine hepsini evladım derler, derdi. Yani onların sıkıntılarını koştururdu, ders çalıştırırdı onları. Ben hep derdim ona. Bazen işte yoğunluktan dolayı şikayet ederdi. Derdim Kaan sen bunu halledersin, bunu yaparsın derdim. E, yapıyordu da zaten hamdolsun.
Kaan'la biz pandemi döneminde bir faaliyet yapalım dedik. Sokakta kalan kedi ve köpeklere tam pandeminin ilk çıktığı haftalarda dedik ki onlara dağıtım yapalım. Kaan aslında çok titiz de biri. Kendi sağlığını ve ailesinin sağlığını bayağı düşünen biriydi. Düşünmeden tamam dedi, hadi çıkalım dedi. Herkesin eve çekildiği dönemde Kaan belki yani yüz tane hocamızla birlikte programlar düzenlemeye başladı. Onlarla iletişim kurmaya başladı. Sahabe mektebi, edep mektebi vesaire. Teknofest yarışması. Antep'e gittiler. Orada faaliyette bulundular. Hatta e, iyi bir dereceye girdiler Teknofest'te. Finale çıktılar.
Kaan en güzel örnek oldu bizim için. Hakeza Murat da öyleydi. Hem stajını devam ettiriyordu, hem okulunu devam ettiriyordu, hem dışarıda çalışıyordu. Ama hiçbir zaman bize e, şunu demiyorlardı, yapamam, edemem demiyorlardı. Mazeret üretmeden iş üretmeliyiz. İş üretmeliyiz. Gençlik için bir şey yapmalıyız. Kaan'la Murat da üretken insanlardı. Teknoloji kampını Murat üretti. Kaan'la birlikte ürettiler. Ve o yolda şehit oldular, şehadete kavuştular. Yani bizler o arabaya e, O arabaya binmek için arzulamalıyız. Yani arabaya biz de o arabaya binmeliyiz bence. Bunun arzusunun içerisinde olmak gençler. Sorgulamalıyız kendimizi. Neden o arabada biz değildik? Neden? Biz de bir on kişilik ekibiz. Hani ama o cenaze çok imrendik yani hepimiz imrendik. Keşke bizim böyle bir e, cenazemiz olsun dedik. Ama sorgulamalıyız işte. Yani niye o arabada biz değildik? O arabada olmak için çalışmak gerekiyor. O arabada olmak için Kaan gibi, Murat gibi, Tarık gibi, Yusuf gibi yaşamak gerekiyor. Yaşamalıyız. Yaşamadan olmuyor. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hadis-i şerifi, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Biz Murat'ın da, Kaan'ın da, Tarık'ın da, Yusuf'un da nasıl yaşadıklarına şahidiz. Allah'a hamdolsun. Öyle de şehadet nasip oldu onlara.
Kendisiyle bir gün muhabbet ederken aslında bana bunu zaman zaman söylüyordu. Yani farklı muhabbetler esnasında ben ileride çok meşhur olmak istiyorum diyordu. Yaptığım çalışmalarla hem Türk mühendis olarak hem bu vakıf çalışmalarıyla kendisiyle ilgili güzel anılar biriktirerek ileride meşhur olmak istediği bir isteği vardı bu alanda. Vefa-, vefat haberini aldıktan sonra ben akşam saat dokuz on sularına kadar hiç telefona bakmadım. Yani sosyal medyaya girmedim. En son, e, cenazeleri aldıktan sonra cenaze arabası önde, biz arkada arabayı takip ederek İstanbul'a doğru yola çıktık. Ve arabalı vapurda durduk. Daha sonra yanımda oturan bir arkadaşımız vardı. O da Kaan'ın çok yakın arkadaşı Oğuzhan Karasu. Dedi ki abi dedi sosyal medyayı gördün mü dedi. Ben de ne oldu ki diye böyle bir hasbelkader göz gezdirdim ve baktım ki neredeyse bütün Türkiye'nin gündemine girmiş bir olayla karşılaştık. Akabinde Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazı. Ancak çok ünlü isimlerin buradaki cenaze namazları bu kalabalıkla kılındı. Yine bütün Türkiye'de kılınan cenaze namazları, on binlerce hatimler, bütün neredeyse farklı liselerdeki, ortaokuldaki, üniversitedeki gençlerin bu olayı duyması ve daha sonra şunu sordum kendi kendime. Yani Kaan ne yapsaydın da bu kadar meşhur olabilirdin sorusunu kendi kendime sordum. Aslında bu da benim için unutamadığım bir anı oldu.
Teknofest üzerinde bir çalışma yapmak istedi. iki bin on sekiz yılında. Ve bir heyecanla Kaan o çalışmayı aslında vakfımızın içerisinde başlattı. Her yıl en az dört tane takıma finale çıkarttılar. Bu pandemi döneminde dahil olmak üzere. Ve bu takımlarla birebir ilgilendi. O kadar vaktinin yoğun olmasına rağmen. Hem buradaki sorumlulukları var, hem iş hayatı var, hem aile hayatı var, hem öğrenim hayatı var. Ek olarak da Teknofest ve üzerinde, robotik kodlama üzerinde çalışma yürütüyor. Ve elhamdülillah bu uğurda şehitlik makamına ulaştılar.
Annesine çok saygılı bir arkadaştı Kaan. Yani, e, yani arkadaş gibinden ziyade çok yakınlardı. Hep onun sözünü dinlerdi. Ben bir, bir gün yürüyorduk sahilden eve birlikte. Yani çok istediği bir şeyi yani yapmak istiyordum. Annesini aradı, sordu. Annesi hayır dedi ve yapmadı onu. Ben şahidim buna. Sırf annesi dedi diye. Yani o gün dayısına da söyledim. Ee, Kaan tamam yetime bakıyordu, çalışmalara önem veriyordu. Allah razı olsun namazını kılıyordu, namaza çok önem veriyordu.
Ama yani annesi razı, razıydı ondan. Yani çünkü annesinin lafını ikiletmiyordu. Ben dedim ki kendim kendime, dayısına da söyledim. Ya dedim Kaan dedim annesinin hani razı olmasına yeter dedim yani.
Mesela ya Siyer'le Ramazan programıydı ya da e, sahabe efendilerimizle ilgili hazırladığımız bir program esnasındaydı. Artık duyuruya bir haftalık bir zaman kalmıştı. Üsküdar'da bir kafede dört beş arkadaşla oturduk. Onların eğitim biriminden arkadaşlar vardı. Ve o gece on bire on ikiye kadar hocaları arıyorlardı. Özellikle de zor hocaları, işte ikna edilmesi zor olan hocaları Kaan arıyordu. Şimdi normalde bu konuşmacıları aradığımız zaman geç bir saat dokuz, on, on bir genelde ters tepki alma ihtimalimiz yüksek. Ama Kaan kimi aradıysa o diliyle, o üslubuyla, o belagatıyla o kadar güzel bir şekilde ifade ediyordu ki ve o ikna kabiliyetiyle o gece neredeyse bütün konuşmacıları ayarlamıştı ve programın ilan edilmesine son günler kala programdaki bu ön aşamayı tamamlamıştı. O anı hiç unutamıyorum veya o çalışmayı, çünkü bu onun özverili bir şekilde çalışması, kendini adayarak bu işi yapması ve etkileyici diliyle o çok ünlü isimleri o saatlerde arayarak ikna etmesini şu anda hala hafızamda bir canlı bir resim olarak gözüme getirebiliyorum yani.
Gerçekten onların şehadet bana şunu hatırlattı, anlattı yani. O gün cenazede. En değerli zenginlik şuymuş abi. Senin Allah için seven kardeşlerin olması.
Taziye esnasında orada üniversiteli gençler vardı. Bu üniversiteli gençler koşturuyorlardı. İşte kimi su getiriyordu, kimi yemek getiriyordu. Yani orada ellerinden geldiğince hizmet etmeye çalışıyorlardı. Ben de tam bu esnada İsmail amcanın yanına gittim. Kaan'ın babasının yanına ve elini tuttum. Dedim ki İsmail amca, bu gençleri tanıyor musun dedim. İsmail amca şöyle bir baktı, bir şey söylemedi. Bunun üzerine ben de şunu söyledim. İsmail amca, bu gençler Kaan'ın Üsküdar Genç Ağa'dayken Üsküdar'daki liselerde gidip uğraştığı, o da yetmezmiş gibi Ümraniye'deki liselere gitti, Çekmeköy'deki liselere gitti. Onların derdini dinledi, problemlerini çözdü, beraber yemek yedi, beraber muhabbet etti, abilik yaptığı gençler. O zamanki liseli gençler. O gençler şimdi İstanbul'da Türkiye'nin en iyi üniversitelerinin farklı bölümlerinde okuyorlar ve Kaan abilerine son vazifelerini yapmak için işte bu taziye çadırında, bu taziye ortamında gelip ellerinden gelen hizmeti yapıyorlar. Aslında baktığımız zaman biz hep sadaka-i cariye deyince böyle bir su kuyusu, cami aklımıza geliyor ama aslında en büyük sadaka-i cariyelerden biri de buydu. Çünkü bir insanın hayatına dokunmuştu, o insanı değiştirmişti ve o insan bundan sonraki hayatında da bunun etkisiyle yaşayacaktı. Elhamdülillah Kaan'ın böyle de bir yönü vardı çok şükür. Kaan'ın teyzesiyle bir araya geldiğimizde konuştuğumuzda bize şundan bahsetti. Dedi ki ya biz inşallah bu arkadaşların akıbetleri için üzülmüyoruz. İnşallah şehit olmuşlardır ve cennettedirler. Ama daha yapacakları güzel işler var diye bir cümle kullanmıştı Kaan için. Ben de orada şunu demiştim. Evet teyze haklısınız ama Belki yaşasalardı bu kadar büyük bir etki yapamayacaklardı. Bu kadar güzel bir iş yapamayacaklardı. Aslında onların samimiyeti, onların bu adanmışlıkları onlara bu şehadeti nasip etti diye düşünüyorum yani.
Yani bize düşen görev o kardeşlere de benim tavsiyem Kaan ve Murat gibi yaşamalarıdır. Ben nacizane bundan sonra onlar gibi yaşamaya çalışacağım. Bir de tıpkı onlar gibi hem fedakar olmaya çalışacağım hem de kardeşlerimin kıymetini bileceğim. Yani bizim bundan sonra görevimiz abi, yani bir onlar gibi yaşamak, bir de birbirimizin kıymetini bilmek. Murat ve Kaan'dan e, hala var yani ekibindeki arkadaşlar. Onların kıymetini bilelim. Birbirimizin kıymetini bilelim. E, yarın onlar da o arabaya binebilir. Onlar da şehit olabilir. Bizler de olabiliriz.
Kur'an-ı Kerim'e hakim olmamız lazım. Sünnete hakim olmamız lazım. Peygamber Efendimizin hayatına, o dönemde yaşananlara hakim olmamız lazım. Okumamız lazım. Yani mümkün mertebe öncü şahsiyetleri tanımamız lazım. İşte hep biz kimi anlatıyorduk? İşte e, Peygamber Efendimiz'de döneminde olan şehitleri anlatıyorduk. Ondan sonraki Gavzelerde şehit olanları anlatıyorduk. Farklı vesilelerle şehit olanları anlatıyorduk. Furkan Doğan'ı anlatıyorduk. Mesela Mavi Marmara'da şehit olan genç kardeşimizi. Şimdi aslında bizim en yakınlarımız şehit oldu. Bu kardeşlerimizden bahsediyoruz. Bu kardeşlerimizi anlatıyoruz. Şu anda bile etrafımızdan, farklı liselerden talep geliyor. Gelin bu arkadaşları anlatın. Benim aklıma hep Mavi Marmara olayı geliyor. Çünkü biz iki bin on beşte, iki bin on altıda, iki bin on yedide lise lise dolaşıp Mavi Marmara'da şehit olanları anlatıyorduk. Mavi Marmara olayını anlatıyorduk. Bu kardeşlerimiz de aslında bu tarz organizasyonları yapıyorlardı. Ama Allah şimdi onlara böyle bir konum, böyle bir paye nasip etti ve biz şimdi bu kardeşlerimizi, bu şehit olan kardeşlerimizi anlatıyoruz. Rol model olarak aslında.
Asıl yaşatacağımız işler hamasetten uzak bir şekilde bu arkadaşlarımızın mesajlarını, bıraktıkları mirasları, yarım kalan işlerini daha iyi bir noktaya taşımaktır. İnşallah bunları yapmak da bizlere nasip olur.